Anneciğim!
Ama bugün yeni hayatımın ilk günü. Seninle yepyeni bir hayata başlıyoruz.
Cemre samanlıkta iğne olsa dünyanın benim kadar olduğunu hatırlayacak.
Sürekli yer değiştirin olur mu? Uzun süre aynı yerde sakın kalmayın.
Tamam, sağ ol.
Yıllar önce annem, şimdi Çiçek. Sonra sıra Cemre'ye gelecek.
Cemre yaşıyor.
Birkaç aya kalmayacak Şimal'le boşanacaksınız zaten.
Asla. Ya karısı kazan dibine dönünce onu terk edecek kocalardan mıyım?
Kimse sana yapmadığın bir şeyin cezasını kesemez. Ben izin vermem.
Nasıl yapıyorsun bunu?
Neyi nasıl yapıyorum?
Bana nefes aldırmayı.